Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
House of the Dragon'un beşinci bölümüyle devam ediyoruz. İsmi neydi bölümün?
Regent, yani Türkçesi naip.
Aynen. Yani kralı kötü bir son yakalamıştı geçen bölümde. Bu bölümde de onun sonuçlarını izledik diyebiliriz.
Bağlayıcı bir bölüm olmuş. Küçük konuları, küçük olayları bağladılar birbirine. Yani çok böyle çok kritik, can alıcı hiçbir şey olmadı neredeyse. Yani böyle aynen böyle küçük sahneler, hani böyle ipuçları verilen sahneler oldu.
Yani hiçbir şey olmadı neredeyse. Hmm.
En kritik şey zaten bir önceki bölümde tahmin ettiğimiz gibi e, Aegon'un düşüşünden sonra Aemond'un onun yerine geçeceğiydi.
Aynen. Ya ben öldü dedim. Hani kitabı okumadım, onu söyleyeyim. O yüzden bilmiyordum. Ona göre yorum yaptım. Öldü dedim ama ölmemiş.
Yani ölmeyebileceğini tahmin etmiştik ama yani şu an için aslında ölü.
Evet, şey de demiştik hatta ya, bunların hani kanında şey var, yakmıyor tam bilmem ne cart curt da bu bildiğin yanmış ama bir şekilde kurtulmuş.
Yok.
Ee, sebebi de Valyrian Steel.
Ya yan yanmama çok azında var. Yani çok özel bir şeydi o Game of Thrones için bile.
Aynen. Khaleesi ablamı.
Kalesi için bile. Burada da zaten bir şey, bir koruma sağlamamış ona. Sadece o çelik korumuş.
Aynen, o sadece aynen Valyrian Steel, hani ateşe dayanıklı muhabbeti var ya, çok sağlam, çok özel bir çelik.
Evet, o korumuş. Yani.
O korumuş yani.
Ve yani dayanıklıymış yani oradan ölmeden çıkması mucize gibi bir şey.
Bayağı mucize. Ya, oldukça yüksekten düştü. Bir de ejderhanın hani kanı manı bilmem nesi, bunlar da çok e, ateşle zımbırtılar. Bir şekilde hayatta kalmış. Gerçekten de dediğin gibi herhalde hakikaten Aemond orada son hamleyi yapacakmış da engel olmuş Criston Cole.
Öyle görünüyor. Sonuç itibariyle de King's Landing'de artık Aemond'un hükümdarlığı başladı.
Aemond istediğini aldı. Bunun yanında Daemon da istediğini almak için çok çabalıyor ama zor görünüyor.
Daemon'ın savaş suçu işlemediği bir bölüm yok galiba. Her bölüm ayrı bir savaş suçu işliyor ya da işletiyor birilerine.
<laughs> <chuckles> Aynen.
Yani reis
Kral ya.
her türlü hileyi hurdanın peşinde koşuyor ve bir türlü istediğini alamıyor. Yani sürekli bir şeyler deneyip kaybeden Coyote gibi çizgi filmi hatırlayanlar.
Aynen.
Hani sürekli plan yapıyor, bir şeyler yapıyor, sinsi planlar güya ama hiç şeyi hep başarısız oluyor gibi duruyor şimdilik.
Hep başarısız oluyor.
Yani bütün o cesaretine rağmen. Ee,
Ya bir noktada bu iş dönecek. Çünkü bir şeylerin değişmesi gerekiyor.
bu arada hala Behzat Ç. gibi takılmaya devam ediyor. Hala hayaller görüyor. Yine kırmızı noktalı bir sahneye tanıklık ediyoruz.
Aynen, bayağı da kötü bir sahne.
Yine vurucu olmaya çalıştığı yer o olmuş The House of Dragon'ın.
Yani bunun Yunanca'da bir şeyi vardı. Oedipus muydu?
Ödipus sendromu, evet.
Evet, sendromu. Aynen, ona, ona bir pis bir gönderme var.
Evet, ona pis bir gönderme yapıyor.
Evet, aynen.
Ya ama işte anne sorunları.
Aile problemleri diyelim, Daemon'ı kötü etkilemiş.
Ya anne sorunları varmış.
Evet.
Öyle diyelim. Ödipus sendromu yaşayabileceğini düşünmüyorum.
Hı.
Çünkü aslında annesini tanımıyor yani. O yüzden
Yok, hiç görmedi. Ya bu bayağı yine cadının manipülasyonu devam ediyor.
zaten cadı orada şey de verdi hani anneni hiç tanımamış olman falan diye.
Aynen.
Daemon bu arada halkına, hane halkına şey görünüyor, hani bir şeyler yapıyorum izlenimi vermeye çalışıyor ama yani olmuyor.
Hı.
Bölüm şeyle başlamıştı.
Şey gibi, Daemon'un bir şeyler yaptığı şeye benziyor. Yani bir fotoğraf var ya, biri tünel kazıyor, etrafında sekiz kişi izliyor falan. <laughs> İş yapıyormuş gibi görünüyor. Onun gibi böyle.
Ya bir şeyler yapıyor yani, yapmak istiyor. Yani kral olmak istiyor ama bir türlü o olmuyor.
Yani.
Bakalım nereye gidecek onun hikayesi de.
<clears throat>
Bu arada üvey oğlu diyebileceğimiz Rhaenyra'nın oğlu, onun şu an bulunduğu Harrenhal'u üzerinden bir anlaşma yaptı Freyler'le.
Evet, büyük oğlu.
Evet, hani geçiş izni değil, aynı zamanda bağlılıklarını da alacak gibi duruyor Freyler'in.
Hmm. Aynen, asker de gönder, bağlılığımızı da alalım ama ne istiyorsunuz?
Harrenhal da senin olsun.
Harrenhal'ı istiyoruz diyor.
Öyle bir anlaşma yaptılar. Şimdi ne olacak belli değil. Bu arada enteresan şeyler de oluyor. Konseyler kadınlara karşı çıkıyor, kadın liderliklerine. Ee,
Yani niye durduk yere ya cinsiyet lafı geçmeye başladı.
cinsiyet lafı geçti değil mi?
Yok kadınız diye mi bizi takmıyorlar muhabbeti başladı bu dizide, anlamıyorum. Hani böyle bir şey hiç yoktu.
Yani bunu zaten evet.
Hepsi bağlılıklarını yemin etmişti.
Ya aslında biraz biraz vardı.
Şey, Alice, ya Alicent da hani babası öldükten sonra bayağı bir süre yönetti sonuçta krallığını. Rhaenyra baş kaldırıp ben kraliçeyim dediğinde hepsi etrafında toplandı. Şimdi mi hani o bir anda çok na- naziksiniz de bilmem ne de muhabbeti olmaya başladı. Ben çok algılayamadım yani. Boş muhabbet oldu orada bayağı.
Bence zaten bunun izlerini veriyordu yani. Rhaenyra'yı böyle bir süs kraliçe gibi koymaya çalışıyorlardı. Alicent da vardı ama arkasında babası vardı. Herkes biliyordu ki aslında onun babası onu yönlendiriyor.
Hı.
Öyle olduğu için konseyler o dönemlerde çok karşı çıkmadı ama ne zamanki iş ciddiye bindi, konseyler savaş tecrübesi olsun, erkek olsun şeyine giriştiler.
Yani. Hı.
Bu da yani olabilir. Tarihte de olmuş şeyler zaten bu.
Ya Re- Rhaenyra yine
Ama bunu hani cinsiyet lafını kullanma, kadın olduğum için miye getirmeye gerek yok.
Heh,
Zaten o, o, o yüzden hani karşı çıkıyorlar. Hani bunu başka türlü verebilir yani bunu söylemeden de zaten anlatıyordu birkaç bölümdür. Bir de söylemesine gerek yoktu bence.
yani. Hani Rhaenyra'nın tarafında biraz düzgün ifade etmeye çalıştılar. Hani sizin narin yapınız savaş ortamına pek uygun değil gibi bir laf kullandılar.
Ya Rhaenyra,
Onun dışında Alicent'ın tarafında bomboş bir laf edildi yani. Yok cins, cinsiniz uygun değil, cart curt falan dediler bildiğin.
Rhaenyra yani sırf savaşı yönetmek istemiyor. Rhaenyra bir de savaşmak istiyor. Konseyin buna izin vermemesi mantıklı. Gördük. Kral düştü mesela.
Aynen, çok ne çok net hata olduğu belli zaten.
Yani Rhaenyra düşerse yerine koyabilecekleri bir şey yok neredeyse hani.
Evet, bir oğlu var. O da çok genç.
Çok genç daha. E, Daemon orada zaten ben kralım, gerek yok diğer ünvanı tamamlamana falan diyor hani.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla King's Landing'i ordu toplayıp kendi almak istiyor.
Aynen öyle.
Böyle bir durum var ortada.
Evet ama işin sonunda herhalde Daemon'un psikolojisi iyice bozulacak. Öyle görünüyor.
Ya zaten yani bu, bu savaşın sonunda kaç kişi hayatta kalacak? Çok az kişi hayatta kalacak büyük ihtimalle. Daemon,
Bayağı kıyım olacak ya.
Daemon <laughs> hızlı gidenlerden biri olabilir.
Bakalım. Son olarak şunu söylemek istiyorum ben.
Bölüm
Alicent'ın tarafı bu arada en büyük satışı Alicent yedi diyebilirim. Hani danışmanı sattı, aşığı sattı, <laughs> herkes sattı. Rhaenyra yine biraz toparladı. Hani tamam dik durabildi bir noktada.
Alicent'a Criston Cole'un yani onu desteklememesi bence savaş meydanında yaşadığı dehşetten kaynaklanıyor. Ve aslında ona yani gördüğü savaş meydanında gördüğü şeyler hani ilk başta kafa e, şey yaparak nasıl diyeyim zorla insanları orduları kendi ordusuna katarak liderlerinin cezasını kendi eliyle vererek ilerlemişti ama Ejderha Savaşı'nı gördüğü zaman onun etkilerini gördüğü zaman o dehşeti yaşadı ve o dehşeti yaşadıktan sonra biz dedi kötü şeyler yapacağız.
Evet, geçen bölüm bayağı bir sıkıntı çekti o. Hı hı. Aynen.
Ben aslında seni bundan koruyorum dedi Alicent'a.
Evet. Orada işte, e, sanırım dizinin en güzel cümlesi orada geçti. O yüzden delikanlılık yaptı Criston Cole yani.
Evet, bence e, Criston Cole da Criston Cole da sosyal medyada yaşadığı nefreti diyeyim biraz pozitife çevirecek bir laf etmiş oldu aslında tabii anlayanlar için.
Hı hı. Aynen, aynen. <chuckles>
Ah, bir de şey durumu var. Lord Corlys'in acısını gördük. Yaşlı deniz kaptanı diyebileceğimiz. Yani eşini kaybetti.
O abime de yazık ya. O, bütün çocukları gitti, eşi gitti.
Bir önceki bölüm.
Bir torun to- torunlar kaldı. Bir de muhtemel tahmin ettiğimiz gibi üvey, üvey denemez de dışarıdan oğlu diyelim var piyasada.
Evet yani soylu olmayan oğlu. Hani hakları olmayan oğlu herhalde işte çıkacak ortaya.
Aynen. Hı.
O kel gemi kaptanı. Kızlar, kızının birini doğumda kaybetmişti. Ee,
Yani çok gerisine gerek yok. Hani hayat, bütün hayat, hiç kimse kalmadı etrafında hemen hemen.
Abi e, erkek kardeşini kaybetti. Eşini kaybetti. Kimse kalmadı. Hatta e, torununu varis ilan etmek istedi. O dedi ki hani denizden biri olmalı. Ben değilim o dedi.
Hı hı.
Çünkü ejderha sürücüsü.
Aynen. Bu arada senin geçen bölümün, geçen bölümün konuştuğumuzun sonunda söylediğin yere doğru gidiyoruz.
E, onun nereye gideceği çok belli.
Hatta Rhaenyra da o orayı çıtlattı.
Evet.
Hani bizim ejder sürücüsüne ihtiyacımız var. Ejderhamız var aşağıda duruyorlar boş boş ama ejder sürenimiz yok dedi. Senin dediğin noktaya aynen.
Ve oğlu da bir fikirle geldi.
Senin dediğin noktaya gidiyor.
Jacaerys miydi?
Evet, öyle bir şey. Çok mühim değil.
O da bir fikirle geldi. Yani bizim kanımızdan başka insanlar da var. Onları deneyelim.
Hı.
Hani boş boş duran ejderhalar var diyor. Piyasaya daha fazla ejderha sürülmüş olacak. Bu savaşta bir sürü ejderha ölecek ve ejderhaların soyu tükenecek.
Evet. Tükenecek burada. Burada tükenecek. Evet. Bunun dışında bu arada üzerine ekleyebileceğimiz kayda değer bir şey de olmadı bölümde diyebiliriz.
Evet. Yani bölüm zaten önceki bölümlerde bu ipuçlarını vermişti.
Hı hı.
Tekrar tekrar ha bu olacak bu olacak dedi. Tamam da zaten önceki bölümlerde söylemiştiniz yani bunları.
Evet, yani bildiğin
Ne olacağını üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorduk. Onları kesinleştirmiş oldu.
dümdüz bir filler bölüm oldu.
Aynen dümdüz bir bölüm oldu.
Filler bölüm oldu.
Aynen öyle, aynen öyle. Filler bir bölüm oldu. Aynen öyle.
Evet, ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Ee, şöyle bir şey ekleyebilirim. Yani yedi sekiz bölüm çekilen, sekiz on bölüm neyse altı bölüm çekilen bu dizilerde fütursuzca filler bölümler eklemeleri benim çok da hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Yapacaksanız hani hikayeyi biraz daha anlatın.
Evet.
Hani boşa harcamanıza
Yani yan karakter anlat. Mesela hani, e, bir yan karakter anlatmaya başladım. Demirci abi mesela. Abi onun hikayesine biraz daha odaklan. Bize boş boş bir şeyler izletme yani. O adamın kaçmaya çalışma sahnesini falan izlet.
ya da mesela
Ne bileyim başka bir şey izlet. E, aksiyon koy biraz yani.
evet yani tavernayı anlat, tavernadaki adamı anlat, Lord Corlys'in oğlu çıkacak diye düşündüğüm adamın işte hikayesini biraz geçmişini falan anlat.
Hı. Ha.
Hani bize o karakterleri biraz anlat.
Evet yani hani tamam kitapta belki yoktur. Belki böyle bir şeyler yoktur ama abi televizyona bir şey çekiyorsun. Hani Game of Thrones'ta da yaptılar bunu. Mecburen yapacaksın. Bir şeyler eklemek zorundasın hani görsel olarak. E, hiçbir şey anlatmadığın bölüm olacaksa çekme abi, yedi bölüm çek o zaman, ne gerek vardı?
Bu böyle bu filler bölümler benim hoşuma gitmiyor. Bu kadar az bölüm.
Aynen.
Yani yirmi dört bölüm çekersin televizyona. Deriz ki üç dört tane filler bölüm koydular. Tamam deriz yani.
Evet.
Ne yapacak adamlar? Her bölüm harikalar yaratamazlar. Ya burada zaten sekiz bölüm var.
Evet. O halde bölümün puanını alayım.
Bölüm I M D B'de yedi nokta yedi almış. Ben yedi veriyorum.
Ben de dümdüz yedi veriyorum ya. Hatta biraz favorim bu dönemki favori dizim olduğu için fa- biraz fazla veriyorum. Normalde altı verebilirdim. Bomboş bir bölümdü çünkü.
Ben, ben yedi veriyorum. Hani o havayı
Çekimler, kıyafet ve görsellik yine çok iyiydi. Oradan zaten çatır çatır puanını aldı. Oyunculuklar da gayet iyiydi. Ama bölümde bir şey olmadı yani.
ben bir tek bir şey daha ekleyebilirim. Ejderha C G I'leri bu bölüm o kadar iyi değildi.
Evet.
Bence.
Ya muhtemel bir sonraki bölüme biraz daha emek harcayacaklardır.
Bunu da ekleyeyim.
Biraz aksiyon göreceğiz gibi çünkü bir sonraki bölümde.
Bakalım göreceğiz.
Evet. Ekleyecek bir şeyimiz kalmadıysa yavaştan kapatıyorum.
Aynen kapatabiliriz.
O halde arkadaşlar bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı, katıl butonumuzdan da belki bize destek olmayı düşünebilirsiniz. Yorum ve görüşlerinizle de sohbetimize ortak olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.